Çıkarabileceğiniz anlar yaratmak demek. Artık hayatınızda böyle anlar daha çok olsun diye size özel hizmet ve ayrıcalıklarla dolu Avea Prime var. Tadını çıkarın.
Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Yeni bir haftaya sizler için hazırladığımız yepyeni haberlerimizle başlıyoruz. Önce takvim yaprağımız gelsin. Bakalım takvimimiz bugün bize neler anlatıyor? Takvim yaprağımız çiçekli ve şifalı otların ekimi için uygun günlerde olduğumuzu hatırlatıyor arkadaşlar. Resim yapabilmek için illa çok yetenekli ya da çok iyi bir eğitim mi almış olmalıyız? Sanat biraz da eğlenmek ve içimizde biriken duyguları dışarı atıp rahatlayabilmek için değil mi? Bunun farkında olan bir arkadaşımız resim yaparken eğlenceyi ön plana çıkarıyor ve bakın nasıl resimler yapıyor.